Hello everyone, welcome back to the Let's Play Chrono Trigger. I am GeekTheGecko. <laughs> Şaka lan. Türkçe konuşuyorum. <clears throat> Fena olmadı ama İngilizce. <laughs> Eminim şimdi izleyecek olan herkes ne diyor bu salak diyeceklerdir. Dün izleyenlerden biri demiş İngilizce konuşsan daha fazla izleyen olur diye. Ben de hak verdim cidden ama bir kere Türkçe başladık. Türkçe devam etmek lazım. Bir de şey dedim, yani İngilizce çıkaramadığım kelimeler oldu, böyle mal gibi kalmayayım dedim. O yüzden en mantıklısı Türkçe yapmak. Çünkü Türkçe LP yapan çok insan yok. Bir Minecraft falan bilindik oyunları yapanlar var. Bu tip RPG'leri pek yapan yok açıkçası. Bir de geçen bölüm <laughs> konudan konuya atlıyorum. Steel Blade almışız. Steel Saber. Onu ekleştirelim. Hala tahta kılıçla geziniyormuştuk. Farkında değilim. Şimdi atağı daha da güçlenmiştir Chrono'nun. Woohoo! Evet, tek vuruşta öldürmeye başladık yavaş yavaş. Ay, evet, katedralde ilerliyoruz. Geçen bölüm iki tane tuşa basmıştık. Şuradaki dikenler hala kapalı. Allah Allah. Daha. Tabii ki yani. Güzel. Power tab bulduk. Bu kim? O iyi. İnsanmış bunlar. <clears throat> Tamam, biliyoruz. Bunların hepsini bulduk. O zaman dümdüz ilerlemeye devam edelim. Salak gibi gittik, geri döndük. Bunları geçemiyoruz elbette. Nasher. Geber. Aa. Güzel.
Bugün Ankara çok sıcak yine. Tam bir bahar havası var. Ama güneş yoktu. Bir de sizlerle dövüşelim. Nagaette. Güzel. <clears throat> Hypnowave. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bunu hiç denemedik. Uyku modunu alıyor. Ups. Evet, bundan sonra dümdüz ilerleyeceğiz. Hiçbir yere sapmadan. Yeterince seviyemiz arttı diye düşünüyorum. Power Tab'i de şeye vereceğim. Fro'a. Evet. Devam edelim. Whoop-de-doo. Şurada bir daha bir save'leyelim de ne olur ne olmaz. Biraz garantici oynuyorum biliyorum. Evet. Gitmemiz gereken yer burası. Ah. Yes. Şimdi hareketi izleyin. Epik bu. <clears throat> Boom. Üçü bir arada. <laughs> Güzel. <clears throat> Evet, sıkıntısız öldürüyoruz artık. En azından katedrale ilk girdiğimiz gibi değil. Güçleri. Burada ne varmış? Iron Sword. Artık Fro'nun olması lazım bu. Evet. Orgu çalalım yine. Yep. Evet. Kapı açıldı bir yerde. Nerede açıldı hatırlamıyorum. Nerede açıldı la kapı? Hah. Sen gelmezsen ayıp olurdu. <clears throat> Bir tane hench için Fire Whirl falan kullanmaya gerek yok zannedersem. İnşallah yanılmıyorumdur. Frog level up yaptı. Burası mı? Neyse, şunlarla bir dövüşelim. Ah. Devamlı iyileştirmeyi pek sevmiyorum çünkü tonik stoğumuz daha doğrusu az. O yüzden hesaplı kullanmak istiyorum. Geçen bölümde bayağı bol kullandım Tony'yi. Bir de Luca level up yapsa. Ha, 3'ün level'ı da 1 galiba. Hı, tamam. Buldum yerini. Slurp cut. Bam. Geber. Woohoo. Gıcık oluyorum ya kaçırınca. Evet, buraya da bir <clears throat> Fire Whirl elzem. Hı. Ne de güzel oldu. Oha! Öküz. Ah, bugün pazar. Yarın okul var. Pazarlardan ve pazartesilerinden nefret ediyorum. Item. Gördüğünüz gibi çok az. Shelter'ımızda 2 tane. Dolayısıyla hesaplı kullanmamız lazım itemlarımızı. Evet, ilerliyoruz giderek katedralde. Burada yapılacak bir şey kalmadı yani. Geride falan. Oo.
Oha. Bir kendi vuruyor bir de duvar vuruyor. Yep. Luca level up yapmıyor nedense. Evet, bunlar buranın patronu her kimse onu koruyan son kuvvetler artık. Güzel. İyi. Yara almadan atlattık. Heh, tamam. Luca da level up yaptı. Köprüden önceki son çıkış. Bu espriyi bir daha yapmıştım galiba. Evet, Castlevania 4'te yapmıştım aynı espriyi. Kendime mi tekrarlıyorum? Ugh. Bayılacağım. Ay bayılacağım. <laughs> Böyle deyip de harbiden bayılsam ne komik olur ya. <laughs> Ayılana kadar devam ediyor kayıp. Düşünsenize. Shelter'ı kullanmanın zamanıdır bence. Bir kez daha. Tamam. Evet, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Lenny Frog. <laughs> O onuru bize verin diyor. E biz Nadia'yı kurtarmayacak mıydık? Ne oluyor lan? Woohoo! Teenage Mutant Ninja Turtles. Yakra. Evet, oyunun ilk boss savaşı bu. Bu müziği <clears throat> Nobuo Uematsu yapmış. Final Fantasy 7'nin boss savaşı müziğine çok benziyor.
Evet, yapacağınız özel bir şey yok. Genellikle anam teknikleri kullanarak basitçe ölüyordu diye hatırlıyorum. Oo, fazla saldırmadım. Drew. <laughs> Final Fantasy 8'de Norg vardı. Bu şururu diyordu. Bir de Firebird'ü deneyelim de. Ups. Tonik lazım. Drew. Frog ölmesin. Ölmedi neyse. Güzel. Aha. Frog'a taktı ya. Hoppa. Drew. Başka bir şey yok bunun. Kontratağı bu. Drew diyerek yaptı. Sen tam bir hayvansın Yakra. Ve bu kadar. İlk boss'umuzu başarıyla def ettik. Gördüğünüz gibi pek zor değildi. Huhu. Bize niye teşekkür etmiyorsun lan? Aa bir dakika, tamam. Gerçek Queen Leene bu. Tamam. Hatırladım şimdi. Bu ne lan? Ha, bu da gerçek Chancellor. Güle güle. Herhangi bir şey var mı? Burada yok. Hadi bakalım. That no good Yakra. Impersonating me and kidnapping the queen. <laughs> Bayılıyorum ya böyle seslendirmeye. Allah Allah. Kurbağa olduğuna bakmadan asilzadelik yapıyor. Gerçekten nerede?
Ah. Kraliçe buralarda bir yerde olabilir diyor hala. Bakalım buralarda mı hala? Evet, burada. Woohoo! Marl geri döndü bize. Ne bilelim lan biz. 30 kere öldük sanki. Uh-oh. <laughs> Küçük kirli sırrın açığa çıktı. Bu oyunda tek kötü şey Chrono'nun hiç konuşmaması. Sanki tam bir odunmuş gibi. Hiçbir şeye cevap vermiyor. <clears throat> Hadi bakalım. Bir dakika. Marl. İyi. Okey. Eve dönelim o zaman. Hı. Biraz borç para versen fena olmazdı. Hu kurbağa. 'Twas the fault of mine which endangered the queen. I shall depart for good. Brak. <laughs> Indeed, your resemblance to the queen is uncanny. <laughs> Yakından bir bakmak istedi herhalde. Eyvallah canım benim. İyi bir silahşör olma potansiyelimiz varmış. Froggy.
O zaman bize <clears throat> yine yollara düşmek kalıyor. Okey. Güçlenmişiz gerçekten lan. Güzel. Bu artık güçlendikten sonra bu yaratıklarla dövüşmenin bir esprisi kalmıyor çünkü verdikleri deneyim puanları çok düşük oluyor artık. Sadece yolumuza çıkanları öldürüp gideceğiz buradan o yüzden. Çünkü bu Guardia Forest'ten 3. defa geçiyoruz. Biliyorum sıkıldınız buralardan. Onun için güzel. Yeni teknikler öğrendik bu arada. Evet. Yanlış yoldan gitmişiz galiba. Yanlış yol değil sanki ya. Fıçı fıçı fıçı. Eaglet deyince hep aklıma Piglet geliyor. Winnie the Pooh'daki. <laughs> Bir de Diglett vardı Pokemon'daki. Var böyle <laughs> şeyler yani. <laughs> Ne alakaysa bilmiyorum ben de. Tamam, üçümüzü üçümüz. Bayram etsin çükümüz. <laughs> Ah. Oha, öldüremedim Arl. <laughs> Dalga geçiyor bize. <clears throat> Okey. Burada tuzak vardı. Ama şimdi siktir edelim. Evet, bu yoldan çıktık. Nereden gidiyorduk? Evet, hatırladım. Buraların sonunda bir portal olması lazım. <clears throat> Bizi eve taşıyacak olan.
Çok uzun zaman oldu bu oyunu oynayalı. O yüzden bazı şeyleri hatırlayamıyorum. Bazen de spoiler vermemek için hatırlamıyormuş gibi yapıyorum. Yakaladınız beni. Oo, kahverengi rolü. İlk defa görüyoruz. Poliymiş bu da. Polietilen. Oha! Soyunayım bir desik beni. Üstüme de tepende ayı. Ana ölmüyor ya la. <laughs> Yuh ya. Yakra senden kolay ölmüştü. Daha sonunda. Yep. Hı hı. Observe. O ne lan? Sailor Moon gibi. Ay savaşçısı. <laughs> Kapı. Yapma ya, portala benziyormuş. Hmm. Hadi bakalım. Yok, gelmiyoruz. Ve bakalım bizi <clears throat> nereye götürecek. LSD almış gibiyiz yine. Zaman yolculuğu yaparken böyle oluyor. Oo. Millennia Fair'e geri döndük. Ha. Hmm. Evet. Evi tahmin edebileceğiniz üzere Guardia Castle. Elbette. Kim kazandı lan? Ne satıyormuşsun bakalım. Kesinlikle alıyorum bebek. Lord Sword.
Hayır. Evet, Lord Sword diye bir şey aldık. Eşek gibi güçlendi. Evet. Şimdilik güzel. Hoş geldin diyor ya. Gidiyoruz dayı. Evet, 25 dakika oldu. Şurada bir save'liyoruz. We are back. Evet. Bugünlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.